Evet, ne yapıyorsunuz? Annem Mutfakta'dan Hülya Erol.
Evet, bugün de sizlere kiraz yaprağı. Bahçemizde kiraz, ayva, ıhlamur ve dut vardı. Hepsinden biraz biraz topladım. Senede bir veya iki defa yaptığım bu incecik. Bakın. Yani evet.
Sitemizde var zaten tarif. AnnemMutfaktatv sitesinde var. Mevcut var.
Evet. Ama mutlaka siz de bu özel lezzeti pişirin. Sevdiklerinizle yiyin. Çok güzel bir lezzet. Açlıkla yapılıyor. Yarma küçüğüyle. Bu yaprakların kalın damar kısımlarını alıyoruz. Tuz ve baharat koyduğum, birazcık da zeytinyağı koyduğum içle incecik kenarlarını yapmadan böyle kalem gibi seriyoruz, sarıyoruz.
Evet.
Sonra buna yoğurtlu sos, en üstüne de soğanla nefis bir üstlük yapacağız. Ve afiyetle yiyeceğiz.
Facebook ve Twitter ve her daim bütün sosyal ağlarda bizi bulursanız takip edin.
<laughs>